Evet, yedinci testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Yediğimiz besinlerin parçalanarak veya çeşitli enzimlerle yapı taşlarına ayrılarak kana geçebilecek duruma gelmesi için uğradıkları fiziksel ve kimyasal değişikliklerin tümüne sindirim denir. Aşağıda yediğimiz besinlerin sindirim sistemi organlarındaki kimyasal sindirimi gösterilmiştir. Bu görsele göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Sindirilen besinler ince bağırsakta emilime uğrar. Şimdi yan tarafta emilimin mavi okla gösterildiği bana söylemiş. Ve ince bağırsakta da bu mavi okları ben burada görebiliyorum. O zaman ince bağırsakta emilim var. Söyleyebilirim bunu. Buradan çıkartabilirim. Emilim olayı ince bağırsak ve kalın bağırsakta gerçekleşir. Zaten ince bağırsağı A şıkkında gösterdik. Aynı şekilde kalın bağırsakta da bu mavi oklar var. Kalın bağırsakta da emilim oluyor diyebilirim ben. C. Yediğimiz besinlerdeki su, vitamin ve mineraller sindirime uğramaz. Şimdi su, vitamin ve mineraller şuradan giriş yapmışlar aynı şekilde ve takip ediyorum. Bu ince bağırsakta ve kalın bağırsakta aynı şekilde bunlar duruyor. Yapı taşlarına ayrılmamışlar. Dolayısıyla sindirime uğramamış diyebilirim ben. Buna herhangi bir parçalanma, herhangi bir ayrılma yok burada. O zaman bu da doğru. D'ye bakalım. Karaciğer ve pankreas tarafından üretilen enzimler besinlerin fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Şimdi karaciğer tarafından üretilen safra, bunun içerisinde zaten bir enzim yok. E, pankreasın içinde enzim var. Zaten şurada kırmızı ok enzim olduğunu gösteriyor ama burada karaciğerin ürettiğinde safrada, yani şu siyah okta bir enzim yok. Yani bunun zaten burada görselde de kırmızı gibi göstermesi gerekiyordu. Kırmızı ok gibi göstermesi gerekiyordu. E, dolayısıyla bir buradan yanlış. İki, enzimler zaten besinlerin fiziksel sindirimini gerçekleştirmesi, kimyasal sindirimini gerçekleştirmesi iki. İki yönden de burada hata var. O zaman cevap D şıkkı. iki. Ayurveda tıbbına göre neyi sindirebilirsen osun yaklaşımı esastır. Bu görüşe göre hangileri insan vücudunda bulunmamalıdır diye bize soruyor. Yani insan vücudunda ne sindirilmiyor bu soruluyor. Proteinler sindiriliyor, mineraller sindirilmiyor, karbonhidratlar sindiriliyor. O zaman burada minerallerin olmaması gerekiyor bu görüşe göre. Cevap A. üç. Amilaz, nişasta gibi karbonhidratları parçalayan bir enzimdir. Öğretmen fiziksel sindirim, kimyasal sindirimi hızlandırır hipotezini doğrulamak için aşağıdaki deneyi yapıyor. E, deneyin yapılışı aynı miktarda bütün ekmek ve ufalanmış ekmeğe aynı miktarda amilaz enzimi dökülüyor. beş dakika sonunda kapta sindirilmeden kalan ekmeği tartarak not alıyor. Deney sonucunda birinci kapta sindirilmeden kalan ekmek miktarının daha fazla olduğunu görüyor. Bu deneyle ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. İki kapta da kimyasal sindirim gerçekleşmiştir diyor. Evet, iki kapta da bu amilaz enzimi konuluyor ve bunun da nişastaların kimyasal sindirimini yaptığı yukarıda bize içerisinde bir enzim olduğunu belirtilmiş.
Dolayısıyla burada iki kapta da kimyasal sindirim vardır. Bir doğru. İki. Mide öz suyu kullanılarak da aynı sonuca ulaşabilir. Şimdi mide öz suyunun içerisinde karbonhidratların kimyasal sindirimini yapacak bir enzim yok. Dolayısıyla aynı amaç için ben bunu kullanamam. Bu gitti. üç. Hipotez doğrulanmıştır. Evet, burada deney sonucuna baktığımızda birinci tarafta kalan ekmek miktarının, sindirilmeden kalan ekmek miktarının daha fazla olduğunu görüyorum. Dolayısıyla benim buradaki hipotezim doğrulanmış. Yani diyor ki bana daha küçük parçalara ayırırsan, yani önce fiziksel sindirimini yaparsan daha çabuk, daha hızlı sindirim gerçekleştirebilirsin diyor. Bu da benim hipotezimi doğrulamış. O zaman bir ve üç, B şıkkı oldu. dört. Yediğimiz bir besin içeriğinin vücudumuzdaki sindirimi sonucunda oluşan küçük moleküllerin sindirim organlarındaki değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiş. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Midede artmış ilk başta, sonra ince bağırsakta artmış. E demek ki e, sindirim sonucu midede başlıyorsa, yani bu sindirilen moleküller midede başlıyorsa demek ki bu bir proteindir. Çünkü proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlıyor. Bakalım A. Küçük moleküllere ayrılan besin içeriği proteindir. Evet, zaten başından bunu söylemiştik grafiğe bakarak. Ama dursun, bir diğer şıklara bakayım. Sindirim sonucu oluşan küçük moleküller kalın bağırsaktan kana geçer. Hayır, sindirilen besin içerikleri ve diğer sindirilmeyen tüm besin içerikleri ince bağırsakta kana geçiyor. Kalın bağırsakta sadece sindirime uğramayan işte vitamin, mineral, su gibi besin içerikleri kana geçiyor. Hatalı. Yutak ve yemek borusunda bu besin içeriği sindirime ve emilime uğrayabilir. Yutak ve yemek borusunda sindirim yok. Bu besin içeriğine ait küçük molekül miktarı ince bağırsakta azalmaya başlamıştır. İnce bağırsakta burada miktarın arttığı bize gösteriliyor. Bu da gitti. O zaman cevap A oldu.